Merhaba arkadaşlar, ben bugün bebeğim için oyuncak almaya gidiyorum. Gelin gelin gelin. Sanırım çok güzel bir mağaza buldum. Burada büyük Barbie'ler var. Bunlar bebeğim için uygun değil. Bunlar büyük çocuklar için uygun. Bunlar erkek çocuklar için. Hamurlar çok güzel ama bebeğim daha oynayamaz. Oo, bebeğim için çok uygun. Çıngıraklar olmaz. Bu ne acaba? Çok güzel müzik ama bu da olmaz. Fotoğraf makinesi. Sen beğendin mi? Bak, uçaklı puzzle. İster misiniz? Evet. Başka ne var? Buldum. Penguen. Bebeğim için çok uygun. Seçtik. Şimdi biz puzzle alacağız ve penguen. Bir de kitap bakacağım. Benim bebeğim Elsa'yı çok seviyor. Hadi bakalım. Bu Cinderella olmaz. Bu Barbie olmaz. Aa, buldum. Uykudan ilk önce bu Karlar Ülkesi buldum. Bak Sofya, senin için ne buldum. Uykudan ilk önce Karlar Ülkesi kitabı. O zaman alıyorum. Şimdi ödeyeceğim. Acaba kartla alabilir miyiz?
Tabii ki. Buyurun.
Tamam.
Oyuncaklar evde açacağız.